Ve giriyoruz.
Giriyor, giriyor.
pk xd başlıyor. Bugün pk xd'de takipçimin hesabına gizlice gireceğiz arkadaşlar. Bakalım başımıza neler gelecek. Bakalım yakalanacak mıyız? Çok merak ediyorum. Umarım yakalanmayız arkadaşlar. Cezası ağır çünkü. Admin izlemesin bu videoyu. Abone olduysa, like atıldıysa hemen başlıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi oyunumuz başladı.
Merhaba.
Ha bu arada hiçbir şey demeden önce bir şey demek istiyorum. Atlamayın.
Ne?
Bu serinin devamı 2000 like'da gelecek arkadaşlar.
Ne yapıyoruz bugün? Ha? Ne yapıyoruz?
Takipçim hesabına gizlice.
Ne? Fısı fısı mı? Fısı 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 mı? Ne?
Takipçimin hesabına.
Ne diyorsun Özgü?
Takipçimin hesabına gizlice gireceğiz Maya.
<gasps> Özgü.
<laughs> Efendim.
Ben çok önemli bir şey unuttum biliyor musun?
Ne?
Biliyor musun? Ha ben geri koy.
Hayır yok.
Ben geri koy Özgü.
Yok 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 yok.
Admine denk gelir, biri izler falan diye ben geri koy.
Yok sen
Ha ben tehlikeye sokma beni.
bunu sen planladın değil mi?
Hayır.
Evet.
Hayır.
Evet şimdi hadi bakalım.
İmdat. Biri beni kaçırıyor.
Hazır mısın?
Hazır değilim.
O zaman telefonu alma ya. Hatta benim hesabımı sen yöneteceksin. Ben de takipçimin hesabına gizleyeceğim.
Ne yapacaksın?
Takipçimin hesabına gizleyeceğim.
Ne?
Takipçimin hesabına <laughs> ve giriyoruz.
Aa tamam tamam anladım. Geliyor geliyor. Ay çok heyecanlandım Özgü.
Hadi bakalım.
Özgü bakalım. Ay bakalım bakalım yeni hesap mıymış ama.
Ve 1000 lira aldık. Güzel.
Aa bugün hiç giriş yapmamış.
Bakayım. Bakayım. Aa,
Vay. Tamam kullandığı hesabı.
kartopu.
Tamam Özgü ay. Kaç elması varmış?
Aşkım. 38.
Aa diyor.
Ya Maya
Kaç parası varmış?
18 bin ne? Ben diyorum ki
Vay. Ay bokçuk evi.
kartopu geri mi alsak?
Tamam Özgü alırız. Aa.
Videonun sonunda alacağız o zaman.
Yo dua ettik ya.
Evet arkadaşlar.
Dua ettik ya.
Ne dua ettik?
Aa Özgü sen niye sattığını unuttun mu? İnşallah kartopu satarsam 1 milyon abone olursun amin dedik ya. Ben dedim ya.
Öyle bir şey demedin mi?
Dedim.
<laughs> Demedin.
O görüntü gelsin. Bu yüzden o yüzden kartopunu satayım. Eğer kartopunu satarsam şu anda inşallah 1 milyon abone olurum amin. Satayım o yüzden. Ha. O yüzden satayım. Kartopunu eğer satarsam şu anda inşallah 1 milyon abone olurum. Ay 475 lira veriyorlarmış. Kartopundan da hiç yok ha. Geride gelmeyecek. Tembel çünkü. Sattım. Kartopu sattım. 1 milyon abone olacağız. İnşallah 3 gün demiş mi?
Dedim. Sen de sattı ya.
Hatırlamıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi petlere bakacağız ilk öncelikle.
Hadi bakalım.
Neler var bakın. Aa.
Aa, çok güzel.
Ama sadece kulaklığı var ama çok güzel. Senin kulaklığın. Bakın.
Çok güzel. Bakalım.
Aa, Maya Özgüş TV ya.
Bakayım.
Çok tatlı. Ben niye baykuşum ya?
Ya. Sen işte baykuş.
Ben ne kadar...
<laughs>
Ulan ben ne kadar çirkin bir şeyim.
Ben neyim? Ben neyim?
Kedi.
Ya.
Sen çok tatlısın.
Teşekkür ederim.
Böyle kostümüne bakalım.
Aa bakalım ne hangi kostümleri varmış.
Hadi bakalım.
Vay, iki tane mi var?
Vay. Hız zırhı sadece.
Bir tane varmış.
Bir tane var.
Hadi ya.
Ha.
Tüh be.
Kıyafetlerine bakalım. Ya.
Ya. Bir dakika ya, yeni mi açmış?
Ama ya.
Yok be, yeni açmamış.
Hayır hayır.
Bak küçük ev var.
Eski. Şey de var.
Hangi evleri var?
Düşük yer çekimi güncellemesinden kalan şeyler.
Vay.
Evet. Bakalım.
Evet, hangi bakalım? Ya ne kadar da müthiş.
Gerizekalı.
Özgü. Nimdan kalesi mi o?
Yani bir tık.
Ne var, belki harçlıklarını biriktirdi. Bir Nimdan'ın kalesini aldı. Olamaz mı?
Ya olabilir.
Vay be.
Laboratuvar evi de var.
Hadi ya. Bokçuk ev de pahalı biliyor musun?
Mayacığım. Bana kuzular söyledi de.
Ne?
Sen tavşan evini almışsın.
<laughs> Havuç evi Özgü.
<laughs> Ben sana bir daha vermeyeceğim.
<laughs> Geldi mi? Ha?
<laughs> Sen de var ya nasıl efendim.
Özgü? Olmaz, o benim pet evim ya. O benim aldığım insan evim.
Ne kadar mütevazi. Nimda'nın kalesi var, bukçuk evi kalmış.
Aa, gerçekten. Ay bakalım bakalım, artı butonuna bas. Neler var neler yok bakalım.
Ha, evet evet, neleri almış neleri almamış. Hadi bakalım. Aa, Nimda çıkıyor.
Bakayım. Aa Nimda çünkü yeni geldi Özgü.
Ha. Ya hiçbir şey almamış.
Kostümü mostümü çıkıyor. Vay. Tavşana ait hiçbir şey yok mu?
Yok. Ha, var, şu var.
Hadi ya.
Alalım mı?
Dur belki Nimda'nın şeyleri ki daha güzel ya.
Alabilirdi ama istese.
Bakayım. Ben bunu aldım işte Özgü.
Ha, ev.
Sen bana dün 400 elmas verdin ya. Ben de gittim paramın hepsini buna yatırdım gel. Geldim.
Biliyorum. Gördüm.
Aa bir dakika, ilk önce seni özel dünyaya davet edeyim de öyle al.
Ha olur evet. Ay ilk öncelikle elmas alalım, sonra ev alalım ve pet alalım.
Evet ilk önce dur davet edeyim. Adını söyle.
Davet et.
Tamam buluştuk.
Evet.
Evet şimdi ilk elmas mı alalım acaba?
İlk elmas alalım. Dur basayım hatta, hangi teklifi alalım?
Hadi bakalım. İlk elmas. Bakalım şimdi hangi teklifler varmış.
Ha.
Ha.
Bakalım.
Sırf elmas mı alsak yoksa şey mi alsak Özgü?
Ay bilemedim. Şey daha iyi bence, hepsini aldığımız, baksana daha çok daha 21.99'a 180 elmas veriyor bir tek başına, bir de 21.99'a 200 elmaslı 38.000 lira veriyor. Ne kadar mantıksız bir şey.
Hadi ya. 400 elmas ne kadarmış?
400 elmas mı?
Evet.
400 elmas ya.
Var ya bak. Oo Özgü elmasa zam gelmiş.
Oha. <laughs> Yok.
Ben bu kadar almadım ben. Daha ucuz aldık ya biz Özgü. Niye böyle olmuş?
Ha, bilmiyorum ki.
Elmasa zam gelmiş arkadaşlar. Aman Allah'ım, Allah kahretmiş.
Arkadaşlar.
Puh, bu fiyatları yükselt.
Bu elma... Bir dakika. Buradan pk xd yetkililerine sesleniyorum.
Bu fiyatlar ne? Nasıl alacak millet bunu?
Millet nasıl 400 lira vererek 4000 elmas alacak? Ailesine ne diyecek? Anne bana 400 lira borç para verir misin?
400 lira ne Özgü?
400 liraya.
40 lira.
400 liraya. Mesela 4000 elmasa ihtiyacı olan kişiler ailesine ne diyecek? Anneciğim 400 lira borç para verir misin? pk xd'de oynayacağım da. Mı diyecek?
Hani nerede 400 lira Özgü?
Burada ya.
4000 elmas o Özgü.
Tamam bak. 379 lira, 380.
Vay be. Sende bile yok ki 4000 elmas. Neyini alsın Özgü? Neyse biz kaç elmas alalım hadi bakalım.
Hangisini alalım? Bence şu paketi alalım direkt. Çok mantıklı.
Kaç o bakayım?
İki tane teklif varken arkadaşlar aynı fiyata daha düşük. Çok şey.
Ya bence elmas almayalım ha.
Ya Maya'cığım.
Bir paket mi alsak acaba? Üste çık bir.
Maya.
Hayır, araba maraba alırız Özgü. Niye öyle diyorsun?
Tamam, Nimda'nın arabası nasıl? Bakalım. Bence alabiliriz. Ne dersin? Ya Maya'cığım sen bazen çok pinti davranıyorsun.
Bence de. Ne kadarmış?
Almayalım.
Ne kadarmış?
Kötü defoluymuş bu.
Aa işte bu da 50 lira.
Defolu.
Oho! Nimda'nın arabası 50 lira mıymış Özgü?
Defolu.
Vay be. Görüyor musun?
Bence almayalım.
Hangisini alacağız biz şimdi? Ha?
Nimda'nın kalesi. Gerçi kızda da var hepsi.
Var ya.
Ama Nimda'yı çok seviyor. Kostümünü alalım.
Kostümünü mü alalım? Ne kadarmış?
Alalım.
Oo Özgü.
Almayalım. Beğenmedim. Çok dandik bir kostümü var ya.
Özgü senin telefonun yüzünden böyle fiyatlar çıkıyor ya.
Ya hayır ya, ne alakası var?
Ben dün çok ucuz aldım.
Susar mısın Maya?
Benimki dün çok ucuzdu.
Ha, Şakir'den alıp adını da Şakir mi koy?
Daha elmas almadık Özgü.
Koymayalım. Koymayalım. Bence ilk elmas alalım Maya.
Hadi elmas alalım, ne yapalım? Yapacak bir şey yok, birini seçeceğiz artık.
Bunlardan birini mi alsak?
Bakayım.
Pastane evi gibi.
İn aşağı in Özgü. Pintilik yapma, elmas al hadi.
Roket evine kadar.
Ne kadar? Ne kadar?
Ya böyle işte.
Ya 9 elmas.
<laughs>
Alacak mı? Ha?
Van.
9 elmas da 100 lira falan.
Ne kadar fazla.
Ya insanlar böyle geçiniyor Özgü.
Ha.
Dünyamıza hoş geldin. Hoş geldin dünyamıza. Sen tabii beleşlikle geçindiğin için.
Ben de.
Beleşçilikle.
Aa!
Bilmezsin Özgü.
Abi, bak ben hayatımda <laughs> ya bayağı <laughs>
Biz böyle geçiniyoruz ha. Vallahi bak dünya pahalı. Hayat pahalı Özgü.
Ben hayatımda böyle güzel bir araba görmedim kardeşim.
Ne kadar?
Ben hayatımda böyle dandik bir araba görmedim, tamam mı?
Ya gördün mü Özgü? Ben dün bir havuç evi aldım.
Görmedim.
Zil takıp oynadım evin içinde, biliyor musun? Alabildim diye.
Evden
Haberin var mı senin? Sana bedavaya geliyor tabii. Oo, nereden bileceğim? Hayat pahalı Özgü.
biliyorum baya.
İnsanlar aç. PK XD'de oynayanların gözü yaşlı.
PK XD oynayanlar bile aç.
Ya.
Oyundakiler bile aç.
Hadi Özgü, pintilik yapma da al elmas.
Acaba ben 22 liraya, 5 liraya
Sadece elmas al Özgü.
öyle daha şey, aynı fiyat zaten.
Hadi. İyi hadi. Al Özgü bak.
Çok saçma bu teklifler neden var?
Tamam Özgü, al bir tanesi be. Hangisini alacaksın?
21 liralı alayım.
Aa Özgü, 200 elmas var.
5 liralı alayım o zaman.
Özgü. Şurada 44.99 yazıyor mu ya?
Ya Maya deli misin? Ben parayı nereden buluyorum ya? Batacağız, batacağız.
Bak bir 400 elmas.
Bakayım 45 lira. Ya.
Aynı fiyat. Bence 400 elmas al.
Yanında altın da veriyor 50 bin lira.
Altınla bir şey alınmıyor be. Yok bir şey yok. Her şey elmasla.
İyi tamam 45.
Hadi. Ben dün daha ucuz aldım Özgü.
Maya sus lan bir. Sen aldın diye oluyor bunların hepsi zaten.
Vallahi daha ucuz aldım. Vallahi ben daha ucuz aldım.
Biliyorum he.
15 liraya aldım arkadaşlar ben 15 lira.
Ay ne kadar pahalı.
Bir günde 30 lira zam mı olur lan?
40 elmas 8 bin liraya eşit değil bu arada, eşdeğer değil. İki kere yarışsan zaten sürpriz kutuyla beraber 8 bin lirayı alıyorsun.
Bir dakika bir dakika. Senin telefonun bozuk Özgü.
Değil mi?
Kapat onu, başka yerden gel.
Hayır.
Bir deneyelim.
Hayır.
Dene bir. Kapat. Başka yerden al gel.
Tamam. Şimdi arkadaşlar Android cihazdan aldık elması falan ve Android cihazda her şey çok daha ucuz. Yani fiyatlar şu şekilde.
Evet ya, arada ne kadar fark var değil mi?
Çok pahalı. Burada da bu şekilde. Bekle bunu da göstereyim. Burada böyle yani çok pahalı ya.
Oo, Android cihazı bu şekilde, vay be.
Evet.
Bak mesela burada 44.99, aşağı doğru bir 400 elmas.
Mesela biz 109 liralık şeyi 31 liraya aldık az önce.
Evet, onu almadık yalnız.
Ha.
Ne aldığımızı bile bilmiyorsunuz.
Neyi aldık?
400 elmasla 180 elmas aldık.
Ha.
Arkadaşlar onları aldık. Şimdi elmaslarla bir şey alalım.
Evet.
İster artık.
Şimdi üste çıkıyorum ve
Havuç evini alabiliriz ha. Ama ister mi acaba?
hatta onun bir odasını pes pembe yaparız.
Ay evet ama dur, havuç evini alma alma.
Ay. Almıyor mu?
Nimda'nın bir şeylerini alalım bence.
Bence alalım.
Yazık ya.
Bence alalım.
Nimda'nın bir şeylerini alalım. Ama bak elmasla satılan şeyler aynı Satılıyor.
Neyse. Yani gerçi.
Arada fark yok.
Evet.
Ben de 400 elması aldım yani.
Şimdi
Aa, peti peti bak.
ya Petin ne yapacak kızma ya?
Niye sever? Besler, yanında taşır.
Evet. İyi tamam o zaman. Alıyorum.
İlk petini al. Hadi Nimda'nın peti.
Alıyorum. Aldım.
Vay, aldık.
Vay. Çok iyi.
Çok güzel, vay canına.
Tamam, bunlara gerek yok.
Motosikleti de 70 liraymış Özgü.
Yok yok.
<gasps> Canavar canavar.
Alalım mı?
Al. Çok güzel Özgü o. Vallahi çok güzel. Sence hangisidir?
O zaman mavisi mavisi tabii ki.
Mavisi mi yeşili mi? Bende de yeşili var biliyor musun?
Dili sallanıyor mavisinin.
Yeşilin de gözleri böyle oluyor.
Nasıl oluyor?
Böyle oluyor. Gözleri sallanıyor Özgü.
Öyle mi?
Evet.
Ya görmedim.
Ama mavi, mavi daha güzel. Sen yeşilini almadın değil mi?
Ya aldım sonradan.
Ben.
Şu an var.
Hiç bakmadın mı Özgü?
Bakmadım ya.
Hadi ya.
Ya hangisi daha güzel? Bence mavi daha iyi.
Mavi mi? İtem mavi al.
Mavi aa.
Ya ben de keşke mavisini alsaydım.
Mavi çok daha güzel ama ya.
Ya Özgü.
Aldım.
Aldık.
Vay. Çok güzel.
Vay. Çok güzel. Daha sonradan giyineceğiz. Bakacağız alacağım şey.
Tabii. En güzel, tek güzel yeri kafası bu arada kostümün.
Bence de. Kafası olmadan zaten bir özelliği yok. Aa, duruş da veriyor.
Evet. Şimdi neydi?
Başka ne alalım? Hayır Özgü, değmez be diye. 100 kaç elmas o?
150.
Aa, değmez Özgü. Boş ver ya.
Ay benim bunu aldığım ilk zamanları çok özledim ya.
Ya şemsiye.
Hatırlamıyor ki.
Uçan şemsiye var mı?
Yok.
Hadi ya. Geri git geri.
Ay bu paket çok güzeldi.
Geri git Özgü, hiçbir özelliği yok.
Allah belanı vermesin.
Kostüm.
Ne bağırıyorsun ya?
Kostüm kostüm.
Kostüm mü? Ama kostüm var. Ev alalım.
Hadi ev alalım o zaman.
Tamam.
Ama bir tane var kostümü.
Başlarım ha.
Evlere bakalım o zaman.
Evet.
Hadi havuç evi.
Evet. Alalım mı?
Hadi.
Havuç evini veya havuç evini al.
Aldık. Alsana Özgü. Aldık.
Elmas yetmiyor mu ya?
Hadi ya.
Allah belanı vermesin.
Tüh be.
Allah belanı vermesin. Rezil ettin ya beni burada.
Ya.
La param bitecek değil mi? La benim burada param bitecek.
Yalnız 30 elmas bırak Özgü, adını da değiştireceğiz ya biz. Ay boğuluyordum Özgü.
Helal.
Boğuluyordum ha. Ay Allah korusun değil mi, boğulmayayım. Aman Allah. Özgü ben seni bu dünyada bulamıyorum ha. Neyse sen almaya devam et.
Ne defol artık. Neyse. Ağaç ev yok artık ya. Neyse. Aa dur. Hello Kitty.
Ne? O parayla Özgü.
Ama başlayacağım bir.
Evlere bir bak.
Evet öyle yapacağım.
Evlere bir bak. Ha, bak bir.
%20 indirimle 400 elmas tavşan evi.
Hadi ya. Elmasla satılan bir ev var mı?
Bunlar beğenmez bence.
Ne Özgü, niye beğenmişsin ya? Gül gibi ev.
Kulüp evi var, enerji evi var. Ama bunlara paramız yetmiyor ya. Keşke kulüp evini alsaydık.
Tüh. Yukarı çık yukarı. Tamam oradan alacağımız bir şey.
Of ya. Hadi dur, ikisini de alalım mı? Sürpriz olsun.
İkisini de mi alalım? Ama yumurta falan alırdık ya.
Ya da bir tanesi. Evet ya. Bence ucuz olanını alalım. Gerisini kendi harcasın.
Ama adını da değiştireceğiz. Oo, daha pet yumurtası açacağız.
Adını değiştirmeyeceğiz.
Değiştireceğiz Özgü. Hadi o zaman T'vini alalım. T'vini alalım. Hadi bakalım.
Ve aldık. Tevini aldık.
Vay! Bu arada bu Özgü de var ya pet sepeti. Ha! Çok değerli ha. Vallahi.
Sen gerizekalı mısın?
Ha. Aa. Tüh.
Ya gerçekten bir gerizekalıyla iletişim kurmak o kadar çok zor ki.
Ama şey Özgü değerli de.
Tamam Maya ya.
Hani sevinsin diye.
Tamam Maya kes ya. Tamam sus.
Sevinsin diye Özgü. Şaka! 11 Mayıs. Yok. Kaç Nisan Özgü?
Ha, gerçekten gerizekalı.
<laughs> 11 Nisan. Bugün ay 11 miydi? 11 Nisan. Şaka yaptım. <laughs> Çok şakacıyım. Pet sepeti olur mu? Pet sepeti şey fuevi ya. <laughs> Değil mi Özgü? Şaka yaptım gibi. Fuevi. Fuevi ya. Hadi devam edelim. Şaka yaptım Özgü. Özgü ben seni bulamıyorum ha. Senin yanına gelmek istiyorum da gelemiyorum Özgü. Dünyandayım halbuki. Niye olmuyor anlamadım.
Bilmem. Kendi evinin orada mısın sen?
Yok seni arıyorum dünyada. Deli gibi bir oraya bir buraya. <laughs> Özgü.
Ay, evimin önündeyim.
Ay gördüm gördüm. Alo.
Gitmeyi tanımıyorum.
Hey.
Yok vallahi tanımıyorum.
Geldim.
Yok tanımıyorum.
Geldim Özgü. Ay evin önünde yoksun. Neredesin? Ay bu tarafa gitti.
Görmüyor da ya.
Geldim.
Gerçekten gerizekalı.
Geldim geldim. Merak etme Özgü.
Of.
Geldim.
Allah.
Ay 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 çok zor yetiştim biliyor musun?
Ve niye peşinden bir sürü getirdin?
Ay ne bileyim Özgü, ben orada beklerken geldim.
Ay neyse Mayacığım, ben kostüm giyineyim ya.
Ay. Hadi aldığımız canavarı giy.
Evet, aldığımız canavarı.
Sonra da adını değiştirelim. Tarzını da değiştirelim. Desin ki ay bir hesabımı çalmış. Ha? Sonra da bizi izlesin demiş ki, desin ki ay Özgüş TV hesabıma girmiş, Allah kahretmesin onu. Puh, vallahi onun belasını vermiş. Hesabımın ismini değiştirmiş. Bir sürü elmas harcamış, bana harcayacak elmas da bırakmamış. Ay elmas almış da neyime yaramış desin. Hadi.
Bence öyle bir şey demeyecek.
Bilmem.
Bence sarı ayakkabı daha çok...
Özgü askılıktan giyinsene, hazır paket var ya.
Yok orada yok.
Ben öyle giyindim.
Bunu çıkarmayalım bence.
Hadi.
Ay çok güzel.
Ay çok güzel.
Aa, hangisi?
Bakayım.
Ben şunu yerine kaydırabiliriz.
Hadi değiştir. Hadi. Ay çok güzel oldu. Bakayım bir.
Bak ay dili sallanıyor, çok güzel.
Ay bir yürü be.
Aha.
Ay dili sallanıyor. Özgü kör bu ya. Yazık. Niye körünü aldık?
Ya değil mi?
Gözü göreni varken niye kör? Gerçi öbürü de şaşı Özgü.
Değil mi?
Şaşı o. Evet ben aldım. Şaşı bakıyor böyle böyle bakıyor.
Bir iki.
Ay çok zevkli.
Nasıl bakıyorum ya?
Böyle bakıyor. Öyle spastik. <laughs> Spastik gibi. Adına bir gelsene.
Hayır Maya'cığım, öyle bir şey yapmayacağım.
Ya Özgü ne olur.
Hayır Maya.
İnşallah şimdi Elif TV'nin adını değiştirirsem kısa süre içerisinde 200 bin abone olursun abi.
Ay sakın! Allah belanı vermesin. Vermesin de demiyorum. Ne yapıyorsun be?
Kısa süre içerisinde adı 200 bin abone olursun abi.
Maya ne yapayım?
İnşallah izleyen herkes abone olur abi. Ne yap biliyor musun?
Sana sürpriz
Maya. Özgü öyle isim mi olur? Yapma yazık. Maya Özgü yaz bari. Özgüş TV.
Ozgus TV.
Ha, Özgüş TV. Tamam bu kadar olsun.
Ben Ozgus TV Maya.
Özgü. Tamam bu.
Bu mu ismi?
Bakayım.
Takma adı.
Sana sürpriz yaptık Özgüş TV Maya. Bence çok güzel bir isim.
Ve onayladı.
Hay bakalım. Ne oldu?
Bence fazla uzun bir isim.
Ay uzun. Sürpriz Özgüş TV ya. Sürpriz Özgüş TV.
Nasıl?
Bakayım. Sürpriz Özgüş TV Maya. Bence çok güzel isim.
Bence de.
Hadi değiştir.
Hadi değiştirdim. Vay!
Vay! Adı çok güzel oldu.
Arkadaşlar. Evet.
Adı ne?
Sürpriz Ozgus TV Maya.
Sürpriz Özgüş TV Maya. Adı artık bu.
Hayırlı olsun.
Vay be. İçine ettik hesabını değil mi?
Hayır. Ya bir tık öyle oldu gibi.
Olsun be. Sürpriz yazsaydın keşke değil mi? <laughs> Gülerdi. Şaka. 11 Nisan. Ya. Özgü sen 1 Nisan'da niye takipçine şaka yapabilirdin ha?
Oh.
Biz de 11 Nisan yaparız. Ha? Başlığa yazsana 11 Nisan diye.
Niye yazayım ben, kim izlesin?
Adını değiştirdik ya.
11 Nisan yazsam acaba izlenir mi video?
Bence bir sürü kişi izler ha. 11 Nisan şakası.
İzler mi?
Ya.
Yok.
Yarın yapalım mı 12 Nisan şakası? Ha?
Dev şaka yapalım. Büyük şaka.
Evet. 12 Nisan şakası yapalım.
Ama kimsenin haberi olmasın.
Ha? Tamam.
Arkadaşlar yarın bir şaka yapacağız ama sizin bile haberiniz olmayacak yapacağım şakadan.
Evet çünkü bu videoyu yayınlamayacağız değil mi Özgü?
Yani...
Çok güzel mantık kurdun ha.
<laughs> Hayır yani.
Çok güzel. Bu video gizli kalacak böyle.
Arada onlar unutacaklar şaka yapacağımızı.
Hiç yayınlamayacağız bunu.
Neyse söylemeyeceğiz yapacağım şaka.
Ha, söylemeyeceğiz.
Neyse. Ha bir de tavşan güncellemesinin geldiği yere satın alabileceğimiz yere gidiyorum. Ay çok güzel.
Aa bakalım. Buradan da bir şeyler alalım ha.
Ay burada çok... Evet.
Alışveriş yapalım evine değil mi?
Ya ne alalım?
Yazık değil mi?
Evet yazık.
Hadi bakalım televizyon al.
Bunu alalım.
Aa, Özgü, Özgü uçan çiçeği almaya çalışsana, kod yeri var mı bir bak.
Ha evet.
Hala oluyor mu öyle?
Dur.
Var mı?
Bence geçersizdir artık.
Sende bir tek kod yeri var. Başka kimsede yok herhalde Türk'te.
Evet, mobil cihazlarda yok.
Yo, sende var. Bu nasıl bir ayrımcılık Özgü? Bu nasıl bir ayrımcılık Özgü?
Tamam mı? Evet arkadaşlar, şimdi böyle sadece kafasının çıktığı mobilyalar.
Ay bu çok güzel. Al al.
En sevdiğim mobilya benim bu.
Benim de. Kaydırak. Kaydırağı da al.
Hayır kızın parası biter.
Kayar Özgü. Ya kaydırak al, bitmez. Ya ufacık bir şey ne olacak? Aldık. Dur başka aşağı doğru in.
İyi.
Dondurma şeyi.
Nerede?
Bak bak.
Ya Maya 10.000 lira saçmalama ya.
Ya Özgü alıver, ne var?
Deli misin ya? Kızın parası bitti.
İyi, daha ucuz alalım bari hadi.
İyi tamam.
Dandik oluyor ucuzlarda ama.
Tamam Maya.
Tamam Özgü.
20 liranın pasta!
Pasta! Evet bu çok güzel çikolata çeşmesi bu.
Aa!
Oh lıkır lıkır iç. Lıkır lıkır iç çikolatayı. Oh al hadi.
İyi bayağı aldım da.
Aldın mı?
Neyse.
Bakayım.
Başka iki tane şundan alalım mı?
Al.
Ya da dur, kütüphane ne kadar? Ay keşke onu alsaydım.
Çiçek çiçek. Benim çiçeğimden al.
Kitaplık alalım.
Çiçeğimden al.
Bir tane bundan.
Aa bana da çiçek al o zaman. Hadi al.
Son.
Tamam son.
Evet. Başka?
Son. Oo sen bir şey seçeceksen ben de seçerim.
Bir de şunu alalım mı?
Ben de başka bir şey alırım o zaman.
İyi tamam.
Bana ne ya?
İyi tamam.
En son ben alacağım.
Aldı.
Aa, bitirdik ya.
Allah belanı vermesin. Tamam.
Aa, ama iyi yönden bak. Bak elmasla altın alabiliyor musun?
Ne yiyorsun geri zekalı? Yiyorsun mu var mal?
Bardağında.
Ha?
Var ya.
Kıt.
Elmasımız var ama.
Elmasımız var. Var. Elmas.
Ne Özgü?
Allah Allah.
Elmasımız var.
Var. Elmasımız.
Ne?
Elmasımız. Fotoğraf çek.
Çek çek çabuk çek. Çekti mi? Oo çok güzel çıktı Özgü.
Aman da aman çok iyi. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Ekonomi kötü.
Evet arkadaşlar başka bir şey alamadık.
Ekonomi çok kötü.
Ama 140 elmas hesabında bıraktık.
Allah razı olsun. Kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı, katılmayı seviyorum. Kendinize bakın. Hoşçakalın. Bay bay.
Hoşçakalın.
Ekonomi kötü. Ona göre hareket edin.
Evet ya dünya pahalı.
Pahalı.